Sanki bugün güneş doğmamış gibi her yer karanlık, gözlerim seni arıyor. Hele bir alışsın aydınlığa hasret kalan gözlerim, sen o zaman gör beni. Yeter, uyan artık yıllardır uyuduğun o gaflet uykusundan. Uyan ki senin vicdanındaki bu esaretim, suçluluğum bitsin artık. Bitsin ki geçsin bana olan bu kırgınlığın, dargınlığın. Yüreğini, kalbini aydınlatan gönül gözüme ışık olsun. Olsun ki karanlıklarda kalan gözlerim aydınlansın, sen o zaman gör beni. İstersen sorgusuz, sualsiz, hiçbir şey sormadan çekip giderim. Çünkü ne küskünüm ne de dargınım sana. Yeter ki sendeki bu sürgünüm, bu mahkumiyetim bitsin artık. Bitsin ki sen o zaman gör beni. Sanma ki senden uzaklardayım. Attığın her adımda bir gölge gibi arkandayım. Bazen senden, sesinden uzaklaşır gibi olsam da aslında hep yanındayım. Sen dünyamın güzelliği, yaşama sebebim, her şeyimdin. Bir tek umudum sendeki huzurumun nazlı kapısıydı. Hele açılsın o kapılar, sen o zaman gör beni.